Perinçek, sizi bir hayli beklettik.
Zevkle dinledik efendim.
Buyurun efendim.
Beklemek olur mu? Çok güzel.
Buyurun.
Şimdi önce sizleri selamlıyorum. Yurttaşlarımıza iyi akşamlar diliyorum. Saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı adayı Tayyip Erdoğan'ın cebinden çıktı. Cumhurbaşkanı nasıl olur? Tarihin içinden gelir. Atatürk İstiklal Savaşı yapmış. Bir devrimin lideri. İsmet Paşa, İstiklal Savaşı'nın <clears throat> büyük komutanı. Celal Bayar, Atatürk'ün başbakanı. Cemal Gürsel, yirmi yedi Mayıs devriminin lideri. Cumhurbaşkanı böyle olur. Cumhurbaşkanı tombaladan çıkmaz. Cumhurbaşkanı görüyorsunuz daha birkaç gün önce sürpriz demiştir. At yarışı mı bu? Sürpriz ne demek? Lalet tayin bir adam. Bakın bunlar Çankaya'yı ve Cumhurbaşkanlığı makamını sıradanlaştırmışlardır. Lalet tayin hale getirmişlerdir. Çünkü kendileri lalet tayindir. O özel kalem müdürü atıyor Çankaya'ya. Tayyip Erdoğan. Özel kalem müdürü. Bu bir cumhurba, Cumhurbaşkanı olarak kabul edilmeyecektir. Ve Cumhurbaşkanı değildir, olamayacaktır. Bu bir özel kalem müdürüdür. Peki kimin özel kalem müdürüdür? Başbakanlık özel kalem müdürü de değildir. Rivayet olunuyor Tayyip Erdoğan'ın başbakan olduğu. Fakat Tayyip Erdoğan diyor ki sakın diyor beni başbakan falan sanmayın. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu Projesi'nin görevlisiyim, eş başkanıyım diyor.
Eş başkan.
Biz onu başbakan sanıyoruz değil mi? Hatta nezaketen Sayın Genel Başkan arkadaşlarımız ondan başbakan diye söz ediyorlar. Ama o kendini nasıl takdim ediyor dünyaya? Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu Projesi'nin görevlisiyim. Göreve hazırım. Bush'un kapısında girerken çıkarken ve eş başkanıyım. Diğer eş başkanlar kim? Talabani, Barzani, Abdullah Öcalan. Evet. Yani evet.
Bir de İtalya var.
<laughs> O resmi olan, bir de gayri resmiler var. Yani Amerika'nın Orta Doğu projesi. Bakın Amerika'nın Orta Doğu projesi bu efendim. Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesi duvarlara NATO toplantılarında yansıtıldı. Türkiye parçalanıyor. Artvin'den, tabii mürekkep ucuz ya. Amerika mürekkep fiyatına Türkiye'yi Artvin'den efendim Urfa, Gaziantep'e kadar <laughs> Rize dahi bol keseden.
Rize dahil. Rize dahil bizim memleket gidiyor.
Şimdi ben diyor bu proje için de Diyarbakır'ı merkez yapacağım. Bakın Amerikalıların yayınladığı harita, Diyarbakır nerenin merkezi?
Free Kurdistan, Özgür Kürdistan diyor ama ikinci İsrail'in merkezi. Oranın Kürtlükle falan ilgisi yok. Amerika gelmiş, işgal etmiş, kurmuş. Yani demek ki Amerika'nın proje görevlisi başbakan diye anılıyor Türkiye'de. O proje görevlisi Çankaya'ya bir özel kalem müdürü atıyor. O kim? Kendisi diyor ki Abdullah Gül'ün. Maalesef ben ondan saygıyla vesaire söz ödemeyeceğim. Diyor ki, onun da belgesi burada. Vatan Gazetesi'nin yirmi dört Mayıs iki bin üç tarihli sayısı. Burada diyor ki, Powell, Amerikan Dışişleri Bakanı geldi Dışişleri Bakan, Bakanlığı'nda üç Nisan iki bin üç. Yani Tayyip Erdoğan yeni, sözüm ona başbakan olmuş.
Irak Savaşı'nın hemen arkasında.
Hemen arkası otuz bir Mart, işte tezkerelerden bir ay sonra Powell geldi.
Hemen arkasında.
Şu koltuğa oturdu diyor. Onunla biz iki sayfa dokuz maddelik bir gizli plan antlaşma yaptık. Abdullah Gül.
Hı.
Şimdi rezalete bakın efendim. Ben buradan, ben buradan milletime sesleniyorum.
Çok ciddi bir anlaşma o.
Amerika ile gizli planlar yapan, gizli planlarda antlaşan, şimdi hepimiz hukukçuyuz. Uluslararası antlaşmalar hangi süreçlerden geçer? Bakanlar Kurulu karar verir, meclis onaylar, Cumhurbaşkanı imzalar. Efendim ne Bakanlar Kurulu karar vermiş, ne meclis onaylamış, ne Cumhurbaşkanı imzalamış. Hizmet akdi yapmış. Bu bir antlaşma değil. Amerika Birleşik Devletleri ile Abdullah Gül arasında bir iş akdi, bir hizmet akdi. Yani Abdullah Gül iki sayfa dokuz maddelik bir hizmet sözleşmesi yapıyor Amerika ile. Amerika'nın hizmetine giriyor. Kendi ağzıyla itiraf ediyor. Buyurun. Ve bu proje ne? Bakın burada ne diyor? Orta Doğu'daki tüm rejimler değişecek. Condoleezza Rice'ın hizmetkarı olmuş. Hem de iki sayfa dokuz maddelik. Şimdi biz Türk milleti olarak Atatürk'leri, İsmet Paşaları, Celal Bayarları, Cemal Gürsel'leri, o cumhurbaşkanlarını yaşamış bir devrimin içinden gelen bir millet olarak Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin atadığı ve kendisi de gizli planlarla Amerika'ya bağlandığını itiraf eden. Bakın ben kendim hiçbir şey söylemiyorum. O şudur demiyorum. O kendi kendisini tarif ediyor. Ben diyor gizli planlar yaptım diyor. Nasıl bunu kabul edebiliriz? Ben buradan Türk milletine sesleniyorum. Amerika'nın proje görevlilerini ve onların cebinden çıkan Amerika ile gizli planlar yapanları nasıl kabul ederiz? Bakın şimdi ben o gizli planı Temmuz ayında iki bin üç yılının, yani bunu açıklayınca, biz bunu okuyunca dehşete düştük.
Dedik ya bu ne demektir ya, Amerika ile gizli planlar yapıyor. Hangi planlar yapıyor? Hangi çoraplar örülüyor vatanımıza, yurdumuza, Atatürk devrimimize? Araştırdık. Tabii Türkiye'nin vatanını seven insanları var. Ve araştırmamızın sonucunda o zaman on üç Temmuz'da iki bin üç yılında yaptığım açıklamada da belirttim. Yani yeni belirtmiyorum. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından, askeri kaynaklardan vesaire bunun dokuz maddelik planını ortaya çıkarttık. O zaman açıkladık. Şimdi bakın dört yıl içinde o plan büyük ölçüde uygulandı. Türk ordusu Kuzey Irak'a giremeyecek. Operasyon yapamayacak. P K K'ya karşı operasyon yapmak için Amerika'dan izin alacak. Rauf Denktaş bertaraf edilecek, edildi.
Hı hı.
Annan planı kabul edilecek, ettiler. Ermenistan'a sınırda kolaylıklar gösterecekler. Abdullah Gül Kars Belediye Başkanı'na bu yönde telkinler yaptı. İran ve Suriye'ye karşı Türk Silahlı Kuvvetleri Amerika'yı destekleyecek, kıvranıyorlar. Müslüman dünyasına Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sürmek için kıvrandılar, durdular. Bunların neresi Müslüman? Bunların Müslümanlıkla, bunlar Haçlı. Haçlı'nın görevlileri. Haçlı'nın Amerikan Başkanı Bush demiyor mu Haçlı Savaşı yap, yapıyorum ben Müslüman alemine diye yirmi dört ülkeyi parçalayacağım, rejimlerini değiştireceğim. İşte Haçlı'nın görevlisi Orta Doğu'daki tüm rejimler değişecek. Ben şimdi Müslüman Türkiye halkına sesleniyorum. Haçlı seferinde görev aldığını açıkça ilan edenleri nasıl Çankaya'ya oturtacağız? Nasıl sekiz yüz altmış dört rakımlı tepeyi Amerika'ya teslim edeceğiz? Amerika'ya teslim ediyor.
Buna aynen, buna aynen katılıyorum.
Evet.
Bu Türkiye için, hatta İslam dünyası için en ciddi sorulardan biridir.
Evet. Şimdi ama evet.
Ben bunu çok özür diliyorum.
Evet. Lütfen. Buyurun efendim. Rica ederim.
Ben bunu yine nezaket ölçüleri içinde bizzat Abdullah Bey'e dün söyledim. Sizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına geldiğiniz günden beri imza koyduğunuz politikaların, yürüttüğünüz politikaların hiçbirine ben katılmıyorum bir Türk evladı olarak. Yani bu kadar söylenir. Aynen öyle. Buradan da tekrar ediyorum ve ben şunu da söyledim Abdullah Bey'e. Ben zaten Halkın Yükselişi Partisi'ni dedim. Bu kaygıyı duyduğum için kurdum. İçerideki zeytin yumurta hesaplarını düşünerek değil. Bu kadar ağır söylenir ve ben buna aynen katılıyorum. Türk milleti için tarihin ve Tanrı'nın önünde bu bir büyük misyonun evet. tahrip edilmesi, yok edilmesi meselesidir ve böyledir. Şimdi pazar yerlerinde kadınlar dinliyor.